Sizlerle birlikte selam dostlarım, bugün sizlerle birlikte I am Security oynuyoruz. Woohoo! Hemenden başlayalım. Ben oyun oynamadan önce birazcık oynadım. Şimdi ilk yapmamız gereken ilk önce şunu bir alkol testi bir yapalım yeni yeni zorunlu, tamam mı? Çıkıyor lan. Tamam ya. Çıkmıyor değil mi de? Lan çıkıyor. Dur, dur. Sana bir bakalım şöyle. Al şu gözlüğü tak bakayım. Sana, uy, bak güzel oldu. Şimdi ne yapmamız lazım? Şu X-ray'den de bir bakalım dostlar. Lan orada ne var? Lan şu üstünü tövbe tövbe. Lan balık saklıyor. Oğlum senin alkolün de zaten fazla çıktı. Hadi git lan buradan. Oğlum birazcık sert yaptı. Gelme lan, VIP'lere iş yok. Bu arada VIP'ler yapılmıyor bu arada. Haberiniz olsun. Lan, lan tamam abartma ya. Ya şu Declan. Declan bazen basmıyor. Gel lan. Basacağım sana bunu. Al işte basmıyor. Abi niye basmıyorsun? La bas. La bassana illa. Ben sana. Oğlum ya ama zaten bunun gereken şeyleri var. Sana bir de üst versek. Şunu vereyim sana bir. Yakışır ha. Oo tamam. Arkadaşlar reklam gelebilir diye durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir reklamdan sonra geri geldim. Ablacım ya. Senin iki tane şeyin yerinde bir tane şey yok. O yüzden sana okey diyeceğim. Arkadaşlar pardon, özür dilerim. Dostlar ya daha yeni reklam izledim. Hemenden başlattı lan, ne oluyor? Heh. Gel abi sana bir approve ya. Hadi. Hadi çık git hadi. Hadi. Hadi çık git. Haydi çık git çık git çık git. <coughs> Şu ikisi çok. Yok la bize burada VIP'leri yapamıyoruz lan. Çık git. Gelme hiç gelme. Sen lan attım yanlışlıkla. Yok siz gelemiyorsunuz abi, özür dileriz ama. Hadi arkadaşlar ben bir şunu yollayıp geliyorum, bir dakika. Arkadaşlar ya 2 saat konuştu. Yemin ediyorum. Bizim paramız kaç? Bu arada. Paramızı göremiyor muyuz? 2206. Bu arada biz paraya basmış olabiliriz. Gel canım ilk önce alkol testi yapmak istedi. Gel gel.
Çıkmıyor, çıkma ya. Hiç doğru alkolsüz biri. Oo, alkolsüz bu adam. Bu alkolsüz. Tamam, teşekkürler. Tamam, hiçbir şeyin yok. Abi bu adamın hiçbir şeyi yok ya. Sana direkt approve. Approve verdim, hadi çık git. Lan hadi la konuşma la. Geliyor mu artık abi? Abi geliyor mu? Oğlum gel artık. Gel. Oğlum bak senin o gözüne su fışkırtırım. Tamam mı bak. O senin yarım kalan o gözünü bitiririm, tamam mı? Bir. Sana stop çünkü baksanıza sana bir kulaklık vereyim de. O bir ya. Gel al balık ye. Balık ye. Yemiyor mu ya? Yemiyor abi ya. Sen deklin abi. Yokmuş abi, kurallara göre aykırı. Lan basamıyorum ya. Dur lan. Sana kulaklık alacağız. Kulaklık kulaklık şapkalardadır herhalde. Tamam, bir tane şöyle şu kulaklıktan alalım. Alabilirsin. Al bakalım. Tamam. O lan el bombası var, dur. Ver o el bombalarını bakayım sen bana. Throw. Attık. Bunu da attık. O bana geri gelecek. Tamam. Sen okey. Arkadaşlar reklam gelebilir. Özür. Tamam. Yine geri geldik. Sen en son kulaklık taktık. Al bakalım. Hadi çık git konuşma lan. Çok. OG. Yok abi. Nerede lan silah? Lan silah? Silah yok. Silahım nerede? Sen mi çaldın lan sen? Ya VIP'ler iş yok. Ben şu VIP neyse. Senle seni sevmiyoruz abi ya. Özür dilerim ama VIP'lere burada iş yok. Yani. Ama işte onun için şey lazımmış. Reklam izlemek lazımmış. Dostlar ya. Param olsa da şunu no ads alsam. Reklam olmadan. Bakalım X-ray ile sana bir. Gelen kişide bir şey yok gibi, tamam. Ama alkol testi yapacağız tabi. Bu arada bacağında bir şey vardı, gördüm. Pardon. Oğlum o elindeki ne lan? Ben onu alırım yalnız. Gel şunu bir sana. Al. Oo, çıktıkça çıkıyor. Çıkacağım mı da? Yok da.
Tamam. Sıra. Oğlum şunu bana bir ver bakayım. Oğlum dostlar, bekleyin bir ben durdurayım şunu, bir reklam izleyeyim de. Alayım bunu ya. Hadi bay bay. Dostlar aldım. Şimdi bir tane kullanalım mı? Şu adam karşısında bir kullanalım. Oha lan. Gel senin dişini kırabilir miyim? Oğlum adam danger oynuyor. Gel. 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 Adam ol. Lan. Lan çivi atıyormuş. Oğlum dibime ni lan? Çık git. Al şunu. Baksana bunu basamıyorum. Lan niye basamıyorum? Abi niye basamıyorum lan? Oha. Çüş adam biraz da. Oğlum. Rol yapma. Rol yapma. Oğlum adamın içini lan. Oğlum dibime girdin. Iy tipine tüküreyim. Geç lan. Bir de bana baka baka gir. Oğlum bizim silah nerede ya? Bu neymiş? Boş ver. Abicim çıkarıp gider misin? Seni istemiyorum. Oo. Tam. Tam yüzüne şapbalak attım. Bak. Tam da gel approved vereceğim gel. Gel lan. Lan approved veriyorum. Niye decline veremiyorum ya? Hadi geç seni bu halinle bir etsinler böyle iyi ezik filan derler. Kim böyle bu halle gitmek ister ki? Hadi hadi hadi. Oğlum bunu sana yüzüne fırlatırım. Ulan gitmedi lan. Oğlum içeride de o kadar. Oo, selamun aleyküm ağzında paketle abla. Ver bakalım. La verir misin şunu? Lan alamıyoruz. Ha, aldık. Bunu at. Bunu senin ağzında. Lan patlıcanmış. Yok onları vermen lazım. Oğlum bu burada kalsın. Biz bunu kullanırız. Dursun. Dursun. Lan gitme. Üste gitti. Oha lan bura nere lan?
Ne lan? Bakayım. Oo, üstünde silah mı var? Var ya lan. Ver onu da. Onu da ver. Şunu da koy buraya. Lan yine bu da gitti. Tam silah işini de hallettik. Abla sen approve ya approve. Approve. Hadi geç hadi. La tövbe estağfurullah. La çık git la. Ben buna direkt Declin. La bak Declin basamıyorum ha bak. Ben Declin diyorum ama kesin okunuşu farklı. Pardon arkadaşlar, reklam geldi. Dostlar geldim, reklam gelmişti. Abi ne bekliyorsun ya, gelsene. Lan o Declin basamıyorum, şaka gibi ya. Oo, ama silah olmaz. Ama silah olmaz. Ama silah olmaz. Alayım şu silahı da sen gitmeden. Lan alacaktım tam ya. Gitti adam. Adam gitme der. Oğlum alamıyorum lan. Lan vermen lazım ama. Oğlum hiçbir şeyini alamıyorum ya. Cık, olmaz böyle. Şimdi dostlar. Oğlum bak. Oğlum şunu alsak. Oğlum yok lan, bakmayacağım. Şimdi reklam gelecek. Ne bekliyorsun oğlum orada? Gitsene işte ya. Aa, bebek emziren. Oğlum ben buna izin vermiyorum ya. Bu gitsin. Ama yine de Declin basamıyorum. Lan basamıyorum basamıyorum ya. Nasıl gidecek bu? Oğlum ben herkes... Oğlum neyse, bunlar şey full lan. Her şey full. Bay bay abla. Sorun yok. Basamadım. O nun nun nun. Ne diyorsun abla? O arkasında pembelik çıkmış lan. Abla ifşa oldu ya herhalde. Gelme bir gelme. Oğlum şunu bir kapat lan. Kapat. Oğlum kapatmak istiyorum ama. Şuna mı basmam lazım? Ha, merhaba. Sana bunu satmak istiyorum abi, ne kadar? Oo, 120 lira. Ver lan. Tamam. Adam da seviniyor. Cringe. Cringe diye bir film var, bilen vardır. <laughs> Ona benzer, izle, yüzüne bak. Satacağım bir şey. Bak bak. <laughs> Aynısı abi ya. Gel lan. Son müşterim sen ol. Bu son müşterim. Ya da son iki, son üç müşteri. Bu gitsin. Bu zaten VIP. Bundan sonraki de gelsin. Bitsin. Bakalım. Oğlum bunun her şeyi okey. Bunun ama yine de bir testini yapalım. Çok kısa sürmesin ya. X-ray ile uğraşmayacağım. Bir alkol yap. Alkolü yoksa okeydir.
Okey. Oğlum alkol de yok lan adamda. Adam lan lan lan. Lan hayır. Giy şunu. Oğlum dur dur, bakmak istemiyorum ya. At şunu. Oğlum. Sana approve vereceğim çünkü sende hiçbir şey yok. Hop. Arkadaşlar reklam geldi, çok özür dilerim. Dostlar geri geldim. Şimdi bu adamın her şeyini yaptık. Approve bu. Approve. Şimdi senin yüzüne bunu bir fırlatırım. Adam olacaksın. Oha lan, adamın ensesine girdi elim. Oo, bayağı da paramız var ya. Keşke bunları aldığımızı biz takabilsek. Oo, VIP geldi. Senin işin yok abla burada ya. Özür dilerim. VIP almasaydın yine giremezdin de yani. Baksana arkadaşlar. Üstü sıfır yani pis. Her şey pis arkadaşlar yani. Şimdi hadi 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 hadi, VIP'nin işi yok. Hadi abla hadi ya hadi. Boşa uğraştım o level. Oğlum ben açtım da level 7 idi, şimdi level 21 olmuşuz lan. Hadi şu adam da gelsin son. Lan sana şimdi vermek istemezdim approve, tamam. Deklim veremiyoruz bakın. La deklim vermek istiyorum ama neyse hallederiz. Gel üstüm var. Temiz üstüm var gel. Yok abla dur. Sen at. Şu üstünü çıkar, üstün pismiş. Duyduğuma göre. Tövbe. Üstüm nereye gitti lan? Geri gel. La şurada dur. Oğlum aldım ha tamam burada. Kendi geldi, ben olmadım da daha doğrusu. Al şunu. Tamam. Giy şunu. Okey. Şu silahını da ver bir. Ver. La ver la şu silahı, böyle oynamayın. Ben bunu kullanabiliyorum da kullanmayacağım. İkinciyi de ver. İkinciyi de ver. İki tane dursun. Şimdi biri kaybolursa. Hadi sen yapıyorsun. Senin ihtiyacını yaptık. Dostlar şimdi sizle birlikte bitirişi yapıyoruz. Dostlar daha fazla I Am Security videosu gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Sağlıcakla kalın dostlar. Hadi bay bay. Durun lan. Bir 15 dakika olsun. Tamam oldu, hadi bay bay.